Ablamın beyninde tümör var. Doktorlar kritik bir noktada olduğu için ameliyat etmiyor. Tümör göz sinirlerini etkilemeye başladı. Yani beynin neredeyse ortasında demek ki. Yani be, şimdi göz burada ama beynin görme noktası arkada. Yani göz film gibi, kamera gibi. Karanlık oda arkada. <laughs> Bura çekiyor. Sinirler alıyor. Bu bilgileri beynin arkasındaki bölgeye iletiyor. Yani beynin içinden geçiyor sinir. Ta beynin arkasına kadar gidiyor. Buradaki beyin sinirlerini, beynin ortasından geçen sinirleri ne yapıyor bu? Tümör beynin tam ortasında demek ki tümör sinirleri sıkıştırıyor. Görme zafiyeti ortaya çıkmış. Şimdi beyin ameliyatı, beyindeki tümör beynin ön lobunda, yan lobda, arkasında, orada, burada, şurada olsa ameliyat edebilir. Kafatasını açar, ameliyat edebilir. Ama beynin merkezindeki tümöre yaklaşamaz. O zaman ne olur? Zedelenir. Yani ölümüne sebep olabilir. Ameliyat edemeyiz. Kritik bir nokta demiş. Ameliyata da gerek yok zaten. Ameliyat, orayı ameliyat ederse zaten çok büyük tahribat olur. Hayatı kayar kişinin. Zerdeçal seti B. Komple set dört beş ay hastaya göre, kişiye göre, bünyeye göre, akut veya kronik oluşuna göre değişir. Zerdeçal B, kiloluse B T seti. Artı geven. Kullandı mı yavaş yavaş erir, yok olur. Fakat bir şey daha var. Her türlü hastalığın tedavisinde otofaji bu ürünler kadar etkili. Otofajiyi anlattım. Ama yine söyleyeyim. Otofaji nedir? Akşam yedide yemek yediniz. Sabah dokuza kadar yemiş olduğunuz gıdayı bünyemiz değiştirir, dönüştürür, şekere yakar, enerjiye dönüştürür. Yani bu şuna benzer. Arabanızda hem L P G var, hem benzinli hem L P G ile çalışır. Benzini doldurdunuz, İstanbul'dan İzmir'e gidiyorsunuz, yolda kaldı, bitti benzin. Ama L P G'li. Değiştiriyorsunuz, bu sefer gazla devam ediyorsunuz. Yallah, sorun yok. L P G ile devam, istasyona aldı. İnsan bünyesi de yemiş olduğu gıdayı yakarak enerjiye dönüştürüyor. Aynı arabayı benzine gitmek gibi. Saat dokuz, sabah dokuz, kandaki şeker bitiyor. Bünyemiz o zaman enerji ihtiyacını nereden karşılayacak? Yağları yakarak.
Ölü bakterileri, ölü hücreleri, protein artıkları, karbon ne varsa vücutta çöp olarak. Hatta miyom, kist, nodül, yağ bezi, tümörü dahi eriterek, yakarak enerjiye dönüştürür. Vücutta ne varsa enerjiye dönüştürür. Ne varsa. Saat dokuzdan on ikiye kadar aç kalırsanız üç saat temizlik yapıyor. Saat dokuzdan akşam yediye kadar bir şey yemeseniz on saat temizlik yapıyor. Arıtma. Yakıyor. Vücutta ne varsa yabancı yakıyor. Temizliyor, arıtıyor. Bir ara ben doksan altı kiloya kadar çıktım. Ya burada hanımefendiler işte getiriyorlar. Onların bir günü var, bilmem nesi var. Börekler, çörekler falan. Yemem ben. İlle ye, ille tadına bak. Ondan ye, bundan ye, şundan ye. Bir de bakıyorsun ki kilo almışsın. Yok falanın doğum günü, yok filanın falan, yok pasta, yok poğaça, şudur budur. Ya bir alemdir gidiyor. Biz de uyuyoruz bazen. Baktım doksan altı kilo. Oturdum masaya. Bir saat çalışıyorum. Başım yanıyor. Konsantre olamıyorum. Vücut çöplüğe dönüyor. Normal yetmiş kilo olmam lazım. doksan altı kilo. yirmi altı kilo üstümde yük var. Olmaz böyle dedim. Karar aldım. Otofaji. altı haftadır otofaji yapıyorum. Ne oldu? Vücut on saat dinleniyor. Ne kadar vücutta pislik varsa yakıyor, enerjiye dönüştürüyor. Ölü bakterileri, ölü hücreleri, yağ artıklarını, protein artıklarını. Şimdi oturduğum zaman masaya rahat rahat çalışıyorum. Hiçbir sorun yok. Şimdi ben evlenene kadar, yirmi altı yaşına kadar elli yedi kiloydum. Yavaş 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 çıka çıka doksan altı kilo çıktı. Şimdi her insanın bünyesi farklıdır. Benim için ideal yetmiş kilo. on fazla kiloluk bünye kaldırmıyor. Bana iyi gelmiyor. on fazla, on kilo fazlalık bile ağır geliyor. Başka biri adam mesela yüz yirmi kilo hiç sorun hissetmiyor kendinde. Onun bünyesi alışkın. Sorun olmuyor. Ama bana ağır geliyor. Çünkü elli yedi kilodan bilmem kaç kiloya çıkıyorsun. Bünye kabul etmiyor. Her insanın bünyesini kabul edeceği bir kilo var. Farklıdır herkesten.
Ama genellikle nedir? İdeali boyun yüz yetmiş ise kilonda yetmiş olması lazım. Fazla, her bir kilo fazlalık dizlere ve ayak bileğine yetmiş kilo basınç oluşturur. Her bir kilo fazlalık ayaklara, ayak bileklerine ve diz, dizlere, kemiklere her santimetre karesine yetmiş kilo basınç. Düşünün, kırk kilo fazlasınız, iki buçuk, üç tona yakın basınç oluşuyor. Kemikler ne kadar büyük bir yükün altında bunu taşıyabiliyorlar. Evet, her bir kilo fazlalık basınç oluşturuyor. Sadece basınç değil, vücudunuz her türlü artık ve toksik madde deposu çöplüğe döndüğü için sistem yavaşlıyor. Çalışmıyor ve bağışıklık sistemi çöküyor. O nedenle her hastalıkta otofaji yapmak şart gibi bir şey. Vücudunuzun otofaji yaptığınızda ne yapıyor? Vücudunuz yağları yakarak enerjiye dönüştürüyor. Yıpranmış, yapısı, dokusu bozulmuş hücreleri yakarak enerjiye dönüştürüyor. Ölü bakterileri, ölü hücreleri, yağ artıklarını, hatta miyom, kist, nodül, yağ bezi, tümör, kanserli hücreleri bile yiyor. Her şeyi yiyerek enerjiye dönüştürüyor. Her şey. Lüzumsuz olan tabii. Lüzumlu olan bir şey değil. Beyin onun bilincinde. Beyin sinyal gönderir hücreye, bozulan hücreye. Deforme olan hücre, doğru, sağlıklı bir hücre değil. Hücrelerin içerisinde lizozom var. Lizozoma diyor ki kendini iptal et, hadi bakalım. Lizozom zarı eriyor. İçerisinde çok karmaşık enzimler var. Bunlar hücreyi yakarak enerjiye dönüştürüyor lizozom. Veya lizozom hücrenin etrafında sarıyor, bir streç folyo gibi yakarak enerjiye dönüştürüyor. Mitokondri nedir de mitokondrifaji diye bir şey var. Mitokondriler de yapısı dokusu bozulan mitokondriler de yakarak enerjiye dönüştürüyor vesaire vesaire. Evet. Her türlü sağlık sorununda otofaji yapılırsa altı ay değil üç dört ayda iyileşmek mümkündür. Hızlandırmak için süreci.